Sol tarafta bir sayı verilmiş 80A. Sağ tarafta B'nin kübü. Biz sol tarafı bir şeyin kübüne benzeteceğiz. Bunun öncesinde şu 80'in çarpanlarını ayırırız. 80 sayısı 8 çarpı 10 diye ayrılabilir. 8 yerine 2'nin kübünü yazarız. 10 yerine 2 çarpı 5. Bunları tekrar birleştirirsek 2 üzeri 4, 5 üzeri 1 olur. Şimdi tekrar baştan alalım. Bizim sayımız şuydu. 80A eşittir B'nin kübü. 80 yerine bunu yazıyorum. 2 üzeri 4, 5 üzeri 1 çarpı A sayısı B'nin kübü olacak. Şimdi burası bir şeyin kübü olduğuna göre şu da bir şeyin kübü. Buranın küp olması için yanlışlık var mı? Yok. Şimdi buranın bir şeyin kübü olması için her bir sayı bir şeyin kübü olmalı. Şurada 5 üzeri 1 görüyoruz. Bu bir şeyin kübü değil, 5'in kübü olmalı. 5'in kübü olması için 5'in karesi lazım. O 5'in karesi de A'dan gelecek. Demek ki A'nın içinde 5'in karesi ifadesi var. Aynı zamanda şu da bir şeyin kübü olmalı. Tabi 2'nin kübü olamayacağı için bu negatif değer de alamaz. Çünkü bunlar tam sayıymış. Eğer şöyle 2 üzeri A sayısı içerisinde 2 üzeri eksi 1 var dersek bu 1 bölü 2 demek. Paydayı 2 atmış oluruz. Bu kesir olur. Bu şekilde seçemeyiz. Ama şunu yapabiliriz. 6'ya tamamlayabiliriz. 6 da 2 üzeri 6 da 4'ün kübü olacak. Şu 2 üzeri 6 olsa bu 2'nin karesinin kübü. İşte yine 4'ün yani bir şeyin kübü. 6'ya tamamlamak için 2'nin karesi lazım. Demek ki şu 5'in içerisinde A'nın içerisinde 2'nin karesi de var. Bu şekilde seçtiğimiz zaman bizim A sayımız, şuraya yazayım. A sayımız 5'in karesi çarpı 2'nin karesi. Yani A sayısı 5'in karesi 25, 2'nin karesi 4, 100. A sayısı 100. Tabii B'yi de istiyor. B'yi de bulacağız. Şimdi şuradan devam edelim. Hiç bir daha işlem yapmayalım. Burada 5'in karesi, şurada 5 üzeri 1 var. 5'in kübü o zaman. Burada 2'nin karesi 2 üzeri 4, 2 üzeri 6 eder. Eşittir. Şu B'nin kübüydü. Şimdi küp kök alırsak her iki taraftan şu B'yi bulmuş oluruz. Şöyle küp kök alıyoruz. Bunlar birbirini götürecek. Şimdi 5'in kübü küp kök alınca 5 kalacak. Bu da 2 üzeri 6'nın küp kökünü alınca 2'nin karesi kalır. Yani 6'yı 3'e bölersek 2 kalacak. Bu B sayısı olur. Buradan bizim B sayımıza 2'nin karesi 4, 20. B sayısı da 20'ymiş demek. Bizden istenen ikisinin toplamı A artı B de 100 burada, 20 orada, 120 olacak.
Şu mu? Küp kök alıyoruz. Yani kökten burada B'nin kübü var. Mesela şöyle olsaydı, diyelim ki x'in karesi eşittir 16 olsaydı karekök alacaktık. Şöyle. X'in
5'in kübünü bir de 2 üzeri 6 iken de böyle.
şimdi iki ayrı ayrı alabiliriz. Yani küp kök alma işlemini ayrı ayrı alabiliriz. Şöyle bir şey yapmış olduk burada. İşte şuraya yazayım hadi. 5'in kübü çarpı, şu yine yanlış yazdık. 2 üzeri 6'nın küp kökü olacak. Şunun. Şöyle küp kökü. Ayrı ayrı küp kök alabiliriz. Yani 5'in kübünün küp kökü, diğeri de 2 üzeri 6'nın küp kökü diyebiliriz. Bunlar gider, 5 kalır. 2 üzeri 6'nın küp kökü de şu 6'yı 3'e bölerek alıyoruz. O da 2 üzeri 2 oluyor. Böyle yapabiliriz.